Alman yapımı en yüksek üretim sayısına sahip araçlar olan tank avcıları, fiyat performans oranları açısından İkinci Dünya Savaşı'nın en iyi zırhlı araçlarıydı. Fakat çatışmanın sona ermesiyle bu araçlar büyük ölçüde kayboldu. Bu da bugün bu tür zırhlı araçların neredeyse hiç kalmadığı anlamına geliyor. Ancak bu on yılda yeni askeri çatışmalardan çıkarılanlar bunların tekrar geri dönebilmesi için mükemmel bir zemin hazırlıyor. Evet, inanması zor olsa da mevcut zırhlı savaş dinamikleri gizemli tank avcısının ortaya çıkışına çok benziyor. Bugün bunun nedenini aydınlatacağız. Böylece tank avcısı modellerinin tekrar üretilebileceğini belirleyeceğiz. Bu yüzden rahat olun. Benim adım Kevin Aguilar ve bu HunsClub. Tank avcısı bin dokuz yüz otuz beşte Almanlar tarafından icat edildi. Bu, o zamanlar zaten modası geçmiş olan Panzer bire ikinci bir hayat verme girişimiydi. Bu, ana silah olarak iki M G on üç makineli tüfek kullanıyordu. Üstün ateş gücü sağlamak için bunlara kırk yedi milimetrelik bir Skoda tank karşıtı top uyarlandı ve Panzer Jäger olarak adlandırıldı. Yüksek komutanlık tarafından büyük bir karşılama aldılar. Çünkü bu araçların aksi takdirde hurdalığa gideceğini düşündüler. Mayderdos gibi diğer araçlar da benzer bir durum. Sadece bu sefer Panzer ikinci şasisinde. Bu zırhlıları savaşta görünce Almanlar bu konseptin potansiyelini fark ettiler. Bu araçlar üretim maliyeti düşük olmasına rağmen tankları az çabayla etkili şekilde yok edebiliyordu. Ancak isteseler bile bu zırhlıları sınırsız üretemezlerdi çünkü Panzer bir ve ikinci şasisi yoktu. Bu nedenle Almanlar sıfırdan bir tank avcısı aracı geliştirmeye karar verdiler. Onlar için şanslı bir şekilde birkaç yıl önce Reich'ın kalbinde aradıkları özelliklere sahip deneysel bir araç geliştiriliyordu. Panzer ikinci ve sonrasında Panzer ikinci bir şasisi üzerine tasarlanan bir araç. Bu S T U G üç olacaktı. Bu da tahkimatları ve savunma pozisyonlarını yok etmek için piyadeye ağır destek sağlamak üzere tasarlandı. Onların saldırı silahı dediği bir konsept. Ancak bin dokuz yüz kırkta Doğu cephesinde Sovyetler Birliği'ne karşı ilk savaşlarını gördü ve beklenmedik şekilde iyi performans göstererek düşman zırhlı araçlarını imha etti. Almanlar bunu fark edince tankları yok etmek için uygun bir StuG üç versiyonu daha geliştirmeye karar verdiler. Ve orada tank avcısını tanıdığımız gibi doğdu. StuG üç, StuG üç ve dört Almanlar için mükemmeldi. bin dokuz yüz kırk ikide tank kayıpları artık mihver için sorun olmaya başlamıştı. Ancak bu küçük taret olmayan araç Panzer üç şasisine dayandığı için üretmek çok ucuzdu. Bir Panzer dört dört yüz kırk bin dolar tutarken S T U G üçler sadece üç yüz elli bin dolara mal oluyordu. Her S T T C üç aracı çeşitli faktörlere bağlı olarak altmış bin ila doksan bin dolar arasında tasarruf sağlıyordu. Bu etkileyici bir tasarruftu.
Çünkü yeni bir zırhlı araç üretimi için özel bir üretim hattı, altyapı, yeni makineler ve tüm parçaları yapmak gerekiyor. Bu nedenle o dönemde zırhlı araçların top, süspansiyon, palet ve diğer bileşenleri paylaşması çok yaygındı. Tasarruf, zırhlı aracın hem edinilmesinde hem de işletilmesinde sağlanıyordu. S T U G'lar işletmek için çok ucuzdu, temelde bir Panzer üçün taretsiz haliydiler. Bu yüzden mekanik olarak çok basitlerdi. Panzer dört, Panzer altı Tiger veya Panzer beş ile kıyaslandığında. Tamam, S T U G ucuzdu ama etkili miydi? Evet, öyleydi. S T U G tankları yok edebilirdi. S T U G üç tarafından oluşturulan kayıpların otuz binden fazla düşman aracı olduğu tahmin ediliyor. Toplamda on bin kadar üretildi. Hetzer veya Jagdpanzer gibi diğer tank avcısı modelleri de Panzer dört şasisi üzerine kuruluydu. Bu son olay General Guderian'ın olumsuz görüşüne rağmen gerçekleşti. Bu araçlar çok benzer bir araç olan S T T U G üç ve dört zaten üretildiği için işe yaramazdı. Bu araçların başarısını gören Sovyetler U S U bir beş iki gibi daha etkileyici kendi modellerini oluşturacaklardı. Bu şey korkutucuydu. Ayrıca tabii ki Amerikalılar da kendi modellerini yaptılar. Çok ilginç bir model olan T yirmi sekiz, kişisel favori zırhlı aracımdı. Tüm bunlar bu araçların öyle bir yayılmasına neden oldu ki görüldüler. Tüm Avrupa'da büyük tank avcısı savaşları oldu. Bildiğimiz tank avcısı yerini ana savaş tanklarına, ana muharebe tankı bırakarak ortadan kayboldu. Bu tanklar hem tank avcısı rolünü hem de bir orta tankın rolünü üstlenebilme kapasitesine sahipti. Ayrıca piyadeye destek olup düşman savunmalarını yarıp yok edebilirlerdi. Tüm roller için tek bir ana zırhlı araç bulundurmak, her rol için ayrı araç edinmekten daha ekonomikti. Yani ana muharebe tankı ler ortaya çıkmaya başladığında tank avcıları ve İkinci Dünya Savaşı'nda gördüğümüz tüm geniş zırhlı araç yelpazesi de kaybolmaya başladı. Tank avcısının ortaya çıkışından gelişimi için kilit olan birkaç önemli özelliği çıkarabiliriz. Örneğin görebileceğimiz gibi daha ucuz araçlar oluşturma ihtiyacından doğdular, böylece para tasarrufu sağladılar. Ayrıca daha fazla zırhlı araç talep eden bir çatışmayı beslemek için de ortaya çıktılar çünkü üretmeleri daha kolaydı. Ortaya çıkmaları için başka iyi bir neden de onları karşı önlemlerden kısmen daha kolay korumaktı. Piyade tank savarları çok düşük bir profili olması ve taretinin olmaması sayesinde. Bunun son örneklerinden biri Schürzen levhalarıydı. Taretleri olmadığından tankın çoğunu kaplayabilirlerdi. Bu durum tank savar tüfeklerinin ve H I T mermilerinin ona zarar vermesini çok zorlaştırıyordu. Bu üç faktör şunlardır: maliyetleri düşürme, daha kısa sürede daha fazla zırhlı araç üretme ve aynı zamanda onları piyadeye karşı daha iyi koruma ihtiyacı. Onları modern savaşta da görebiliriz.
Örneğin geçerli olan mevcut Rus-Ukrayna çatışmasına bakalım. Bu çatışmada hem batılı hem de Sovyet kökenli zırhlı ana muharebe tankılar gerçekten alarm verici kayıplar yaşıyorlar. Bu kötü tanklar oldukları için değil, çatışmanın yoğunluğu öyle ki hiçbir tankın yok edilmekten muaf olmadığı için. Küçük çatışmalarda taraflar yüzlerce zırhlı araç kaybedebiliyor. Günümüzde ana muharebe tankları, ana muharebe tankı yeniden tedarik etmek çok pahalıdır. Soğuk Savaş ve İkinci Dünya Savaşı döneminden çok daha fazla. Bu her iki tarafta da genel bir tank eksikliğine neden olmuştur. Örneğin Rusya eski T elli, dört elli beş gibi hizmet dışı tankları seferber etmek zorunda kaldı. Bu bir çılgınlık çünkü bu tankların yaşı seksen yılı aşıyor. Bu çatışmada da da beş yıl önce asla hayal edemeyeceğimiz bir fenomeni fark ediyoruz. Tankları korumak her geçen gün zorlaşıyor. Günümüzde sıradan bir asker bile bir tankı yok edebilir. İnsansız hava araçları, piyade için tank karşıtı silahlar, hassas topçuluk, roketler ve füzeler. Tanklar İkinci Dünya Savaşı'ndan bile daha savunmasız bir haldeler. Bu durum daha önce bahsedilen tank kıtlığına büyük oranda etki etmiştir. Rusya'da bunu görüyoruz ancak herhangi bir ülkenin başına da gelebilir, yüksek yoğunluklu bir çatışmaya girmesi halinde. Bu çatışma küçük bir bölgede gerçekleşmektedir. Günümüzde İkinci Dünya Savaşı ölçeğinde bir çatışmanın ne olacağını hayal edebiliyor musunuz? Yoksa bu kadar büyütmeye gerek yok mu? Örneğin bugün NATO'nun iki ülkesi Rusya ile savaşa girerse ne olur? Bu, bu ulus için tam bir felaket olurdu ve tamamen sanayileşmiş bir ulustan bahsediyoruz. Açıkçası herhangi bir ulus için bu büyük, büyük bir sorun olabilir. İkinci Dünya Savaşı'ndaki gibi yeni modern savaş için çok ucuz işletilebilen ve üretilebilen, üretimi kolay tanklara ihtiyaç duyulur. Böylece bunlar birkaç günde onlarca üretilebilir ve tasarımı hem piyade hem de dronlar tarafından atılan anti-tank silahlarına karşı onları daha iyi korumayı kolaylaştırır. Tüm bunlar zırhlı ana muharebe tankıların şu anda sağladığı korumayı tehlikeye atmadan. O zaman bu talepleri karşılayabilecek ne tür bir araç olduğunu düşünüyorsun? İşte böyle tank avcıları. Stridsvagn yüz üç gibi araçlar çok ekonomik ve oldukça ilginç modellerdi. Örneğin bir Stridsvagn yüz üçün maliyeti yetmişlerde üretim maliyeti iki yüz otuz bin dolardı. Günümüzde yaklaşık bir milyon dolar. Düşük profili çok belirgindi. Her durumda ona ulaşmak oldukça zordu. Tankın üst yarısını hareketli yapmamak, hedef olmayan bir aracı dronlar veya roketlerden korumayı kolaylaştırırdı. Bu zırhlılar elbette diğerlerini kolayca yenebilir.
Yoğun bir savaş kritik durumunda Almanların bin dokuz yüz kırk ikide yaşadığı gibi ya da Rusya'nın içinde olduğu gibi umarız daha da yoğunlaşmaz. Zaten ürettiğiniz bir şasi alıp taretsiz bir top ekleyerek ürettiğiniz zırhlının değerinin yaklaşık yarısını tasarruf etmek. Harika, çok iyi bir fikre benziyor. Özellikle fazla özellik kaybedilmediğini düşününce sonuç olarak geleceği bilmesek de mevcut çatışmalar ucuz ve kolayca değiştirilebilir zırhlıları tercih ediyor gibi görünüyor. Birkaç yıl içinde bu efsanevi araçları tekrar savaş alanlarında görebilmemizi mümkün kılıyor. Örneğin bu kulesiz bir Abrams konsept sanatına bakalım. Böyle bir şeyin bugün bize faydalı olacağını düşünüyor musunuz? Bana yorumlarda bildirin. Bu video için çok teşekkür ederim ve görüşmek üzere. Hoşça kal.